Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bu sefer şey yapıyoruz. Hemen başlıyoruz Minecraft'ta. Yeni bir bölüm çekiyoruz artık. Yeni bir yer yapacağız. Yeni dünya. Hemen adını buldum. Atatürkiye. Tamam, bence iyi. Hayatta kalma varsayılan. Sonradan yorumlara yazmanızı istiyorum artık. Kapalı mı olacak, açık mı olacak bonus sandık. Bu hile zaten kapalı olacak. Yapılar açık olsun. Bu şimdi açık kalacak. Sonradan isteğinize bağlı. Kapalı mı açık mı? Lütfen yorumlara yazın. Tamam, o zaman bunlar hazır. Atatürk'e yeni dünya başlat. Videomuzu 5 dakikada kadar yapmaya çalışacağız. Hemen yanımızda Hatice Gül var.
Evet.
İlk bölümümüz. Yeniden hemen başlamaya çalışacağız. 1.7.2 oynuyorum. Normalde 1.8.9 oynayacaktım ama çok şey olmasın dedim. Klasik. Da zor yükleniyor. Tabi bayağı dünya var.
Aynen.
Ah, geldik. Sonunda. O zaman çok kasıyor ama bonus sandık nerede? Etrafımızda bakmaya çalışıyorum ama çok kasıyor. Açmıştık değil mi? Açmıştık.
Bakalım.
Etrafa. Ha tamam, orada.
Nedense benim bir tane dünyam var.
Evet, onda da var.
Evet.
O her istediğin zaman her yerde var.
Ama ben istediğim zaman olmadı ki ben.
Sen bana söylemedin için olabilir mi? 2 dakikamız kalmış ya o zaman. Başladım. Tahta mı? Ziyan olması şimdilik. Hadi. Bu ne ya? Olmuyor. Ya kasmaktan şey olmuyor ki. Hemen hızlı yapmaya çalışıyoruz. Binayı çukur yani bir tepeyi eteklerinde yapacağım. Kazacağım içeri. Şuralara işte. Hemen çok oduna da gerek yok ya. O kadar gerek var mı? Çok yok gibi. <laughs> Uf.
Çok oduna gerek yok. Hemen o zaman başlayalım. Nereyi? En altlara yapalım da. Sonradan şu olmasın. Tamam işte buralar. Ben de odunla şey kazıyorum. Üstü kapatırız. Ama bizim için çok sorun olmaz. Şimdi de kazma yapacağım. Oo, kömür. Ne kadar ballıyım. Biraz sonra taş gelmeye başlayacak. Geldi bile. Evet, şimdi de crafting table'dan önce odunlarımız. Huş. Sonra tamam. Crafting table yapıyoruz. 4 odun yan yana koyularak crafting table'ımız geliyor. Ama zaten bize o şey vermiş ya. Kazma. Kazma. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman burada yani evimiz küçük oldu ama yok şimdi ya da böyle yapalım. Daha şey olur, hızlı olur. Çünkü süremiz de az önce bitti. Şey yapalım. O zaman arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, beğenmeyi, bir de beğenmemeyi de. Aslında beğenmediyseniz beğenmemeyi de unutmayınız. Kapan!